Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Estağfirullahal azim. Estağfirullahal azim. Estağfirullahal azim ellezî la ilahe illa huvel hayyul kayyum ve etûbu ileyh. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salat ve selam, alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ailesinin, ashabının ve bütün müminlerin üzerine olsun. Ya Rabbel Alemin, Şaban ayının bu mübarek gününde ellerimizi yüce dergahına açtık. Dualarımızı kabul olan dualardan eyle, ibadetlerimizi kabul olan ibadetlerden eyle. Ya Rabbel Alemin, şimdiye kadar bilerek ve bilmeyerek işlemiş olduğumuz bütün günahlarımızdan, hatalarımızdan, kusurlarımızdan dolayı çok pişmanız. Allah'ım, sen sonsuz merhamet sahibisin, sen bağışlayansın, sen affedensin, sen ayıpları örtensin. Ya Rabbel Alemin, Gaffar ismin hürmetine, Tevvab ismin hürmetine, Rahim ismin hürmetine bize merhamet eyle, günahlarımızı bağışla, bizi kusurlarımızdan arındır. Ya Rabbel Alemin, bugünümüzü, yarınımızı ve kalan bütün ömrümüzü bizim için hayırlı kıl, bereketli kıl. Allah'ım, deprem, yangın gibi birçok doğal afetlerinden hepsinden sana sığınıyoruz. Depremden dolayı vefat eden bütün mümin kardeşlerimize merhamet eyle, rahmetinle muamele eyle. Ya Rabbel Alemin, depremde yakınlarını kaybeden bizlere ve bütün mümin kardeşlerimize sabrı cemil ihsan eyle. Bizi her türlü belalardan, musibetlerden, afetlerden muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bize merhamet eyle, İşlemiş olduğumuz günahlardan dolayı bize azap etme.
Allah'ım, depremden dolayı sıkıntıda olan bütün mümin kardeşlerimize sen inayet eyle, yardım eyle Allah'ım. Şüphesiz biz ancak sana ibadet eder ve yalnızca senden yardım dileriz. Yardımını üzerimizden esirgeme Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin her türlü sıkıntılarını sen daha iyi biliyorsun ve bu sıkıntıları giderecek olan da ancak ve ancak sensin. Allah'ım, halimizi sana arz ediyoruz. Halimizi en güzel hale çevir. Bütün sıkıntılarımızı, dertlerimizi, kederlerimizi gider Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bizi bu dünyanın her türlü fitnesinden, günahlarından, kötülüklerinden, kazalarından, belalarından, musibetlerinden muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, ahiretin de her türlü sıkıntılarından bizleri selamete erdir. Bizleri sıkıntılardan beri eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, ümmet olarak bize basiret ve feraset ihsan eyle. Hakkı hak olarak bilip ona tabi olmayı, batılı da batıl olarak bilip ondan uzak durmayı bize nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, ümmet olarak birlik ve beraberliğimizi daim eyle. Ülkemizi ve bütün Müslüman alemini her türlü fitneden, kötülükten, sıkıntılardan, afetlerden muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme layık bir ümmet olmayı bize nasip eyle. Allah'ım, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaşantısını en güzel şekilde kendimize örnek almayı bize kolay eyle. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem senden ne hayırlar istediyse biz de o hayırları istiyoruz. Lütfu kereminle bize ihsan eyle. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne tür sıkıntılardan sana sığındıysa biz de sana sığınıyoruz. Hafız ismin hürmetine bizi muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, kalbimizi dinin İslam üzere sabit kıl. Her daim razı olduğun ve sevdiğin amelleri yapmayı bize kolaylaştır. Razı olduğun ve sevdiğin her şeyin sevgisini kalbimize koy. Razı olmadığın ve sevmediğin her şeyin soğukluğunu koy kalbimize Rabbim. Allah'ım, sana layık bir kul olmayı, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme layık bir ümmet olmayı bize kolaylaştır. Her halimizi sevdiğin ve razı olduğun hale çevir.
Allah'ım, duamıza amin diyen ve geçim darlığı çeken, maddi sıkıntılar çeken bütün mümin kardeşlerimize Rezzak ismin hürmetine, Fettah ismin hürmetine bol bereketli rızıklar ihsan eyle. Duamıza amin diyen ve ne tür sıkıntıları olan bütün mümin kardeşlerimizin sıkıntılarını gider. Ya Rabbel Alemin, evlerimize huzur ve bereket ihsan eyle. Birbirimize Allah için sevip Allah için birbirimize yardım etmeyi bize kolaylaştır Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bizi, eşlerimizi, ailemizi, çocuklarımızı daima senin rızan doğrultusunda güzel bir ömür yaşamayı nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu duasıyla niyaz ediyoruz. Allahümme e'inna ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetik. Ey Allah'ım, sana güzel bir şekilde kulluk yapmayı ve daim sana şükretmeyi bize kolaylaştır. Ya Rabbel Alemin, verdiğin sonsuz nimetlere hakkıyla şükretmeyi ve bu şükürle beraber güzel bir kulluk yapmayı bize nasip eyle. Her daim senin rızan üzerine yaşayan salih kullarından eyle bizleri. Ya Rabbel Alemin, bütün niyazlarımız, dualarımız ancak ve ancak sanadır. Dualarımızı, niyazlarımızı kabul eyle. Bütün ibadetlerimizi dergah izzetinde kabul ve makbul eyle Allah'ım. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena gfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Rabbena teqabbel minna inneke entes semi'ul alim. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.